Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yıllar geçmesine rağmen bir evladı olmamış. O ellerini kaldırarak Yüce Rabbimize şöyle bir dua etmiş. Ya Rabbi, bana salihlerden olacak bir evlat ver. Bir evlat nasip et. Duasının üzerinden yıllar geçmiş. Hazreti İbrahim'in hicreti Mısır'a kadar uzanmış. Bir müddet burada kalan güzide insanlara Hacer isminde birisi daha katılmış. Bir rivayete göre o bir kral kızıymış. Başka bir rivayete göre ise Mısır'ın doğu illerinden koparılmış ve Mısır sarayına gönderilmiş bir cariyeymiş. İşte bu cariye Hazreti İbrahim'in eşi olmakla şereflenmiş. Bir süre sonra Yüce Allah onlara bir çocuk nasip etmiş. Adını İsmail koymuşlar. Hazreti İsmail'in doğumundan sonra Hazreti İbrahim'in eşi Sare ona Hacer'le İsmail'i başka bir yere götürmesini söylemiş. Hazreti İbrahim Allah'ın izniyle Hacer'i ve İsmail'i yanına alarak yola çıkmış. Günlerce yürüyerek ovalardan, tepelerden, ıssız çöllerden geçmişler. Mekke yakınlarına kadar gelmişler. O sırada Hazreti İsmail 2 yaşında imiş. Sonunda bugün Kabe'nin bulunduğu yere kadar varmışlar ve bir ağacın altında durmuşlar. Etrafta kimse yokmuş. Hazreti İbrahim ana ile oğlun yanına biraz yiyecek ve su bıraktıktan sonra oradan uzaklaşmış. Hacer annemiz Hazreti İbrahim'in arkasından bizi bu ıssız yere bırakıp nereye gidiyorsun? Biz bu dağ başında ne yaparız? Nasıl yaşarız diye bağırmış. Cevap gelmeyince bir süre sonra da Hazreti Hacer şöyle seslenmiş. Yoksa bizi buraya bırakmanı Allah mı emretti? O zaman Hazreti İbrahim dönmüş ve şöyle demiş. Evet, Yüce Allah emretti. Bunun üzerine Hazreti Hacer, öyleyse Allah bize yeter, o bizi korur, bizi besler demiş. Muhteşem bir teslimiyet. Hazreti Hacer ağaç dallarından ve taşlardan bir kulübe yapmış. Orada yaşamaya başlamış. Fakat bir süre sonra suları bitmiş. İsmail susuzluktan ağlamaya başlamış. Çocuğun ağlayışları Hazreti Hacer'i çok üzmüş. Ne yapacağını bilememiş. Aceleyle dışarı çıkmış. Hızla Safa tepesine yürümüş. Tepenin üzerine kadar çıkmış. Etrafına bakmış. Hiç kimseler ve en önemlisi su yokmuş. Tepeden inmiş. Koşarak bu sefer karşıdaki Merve tepesine tırmanmış. Orada da kimseyi görememiş. Suyu bulamamış. Uzaktan uzağa kulübede ağlayan Hazreti İsmail'in sesi geliyormuş.
Hacer annemiz Safa ve Merve tepeler arasında kendini kaybetmiş gibi tam 7 kere gidip gelmiş. Güneş iyice yükselmiş. Hazreti Hacer annemiz ümitsizlik içinde kulübesine dönmüş. Kulübeye girince İsmail'in yanı başında bir su görmüş. Hazreti Hacer suyun aktığını görünce boşa gideceğinden korkmuş ve Arapça zem zem yani dur dur demeye ve eliyle suyu tutmaya başlamış. Yüce Allah onların imdadına yetişmiş ve susuzluktan kurtulmuşlar. Sevgili Peygamberimiz bu konuyla ilgili olarak Allah İsmail'in annesini Hacer'e rahmet eylesin. Eğer o zemzemi kendi haline bıraksaydı da suyu avuçlamasaydı akıp giden bir ırmak olurdu buyurmuştur. Artık Hazreti İsmail de büyümüş, koca bir delikanlı olmuş. Hazreti İbrahim bir gün bir rüya görmüş. Rüyasında oğlu İsmail'i Allahu Teala'ya kurban ediyormuş. Önce bu rüyasının doğruluğundan şüphe etmiş. Ancak aynı rüyayı daha sonraki gecelerde de görünce bunun Yaratandan gelen bir emir olduğunu anlamış. Yüce Allah Hazreti İbrahim'i çok ağır bir imtihana çekmiş. Oğluna ip ve bıçak almasını, birlikte dağa gidip odun getireceklerini söylemiş. Zaten baba oğul sık sık yakınlardaki dağlara gider, oradan odun getirirlermiş. Hazreti İsmail ip, balta ve bıçak almış, hazırlıklarını görmüşler ve beraber yola çıkmışlar. Babası Hazreti İsmail'e yaklaşmış ve şöyle demiş: Ey yavrucuğum, seni rüyamda boğazladığımı görüyorum. Buna ne dersin? Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a teslimiyet abidesi bir oğul verilmiş. O da babasına, ey babacığım, ne emrolunduysan, neyle emrolunduysan onu yap. Sen beni inşallah sabredenlerden bulacaksın demiş. Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail'i alıp Mina'ya kurban edeceği yere götürmüş. Oğlunun ellerini, ayaklarını bağlayıp şaka üzerine yatırmış. Daha sonra Hazreti İbrahim oğlunun gözlerini bağlamış. Onu kurban etmek üzere sağ yanının üzerine yatırmış, bıçağı çekmiş, oğlunun boğazına sürmüş. Ama Allah'ın izniyle bıçak kesmemiş. Hazreti İsmail babasına kendisini yüzüstü döndürmesini ve yüzünü görmemesini söylemiş. Sanıyormuş ki babası onun yüzünü gördüğü için dayanamıyor ve bıçağı bastırmıyor. Hazreti İbrahim oğlunun dediğini yapmış, onu yüzüstü döndürmüş ve bıçağını bir kere daha sürse de Bıçak Allah'ın izniyle yine kesmemiş. Hazreti İbrahim'in ve Hazreti İsmail'in bu samimi teslimiyetleri ve itaatlerine karşılık Yüce Allah Celle Celaluhu onlara katından Cebrail ile bir kurban göndermiş ve şöyle söylemiş. Biz oğluna bedel ona büyük bir kurban verdik. Geriden gelecekler arasında ona iyi bir nam bıraktık. İbrahim'e selam dedik. Biz iyileri böyle mükafatlandırırız çünkü o bizim mümin kullarımızdandır. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizin kurbiyet, yakınlaşmak olan Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Rabbim kesmiş olduğunuz kurbanları kabul olan kurbanlardan eylesin inşallah. Allah'a emanet olunuz.